Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çirkinden güzel dönme videosu izleyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Ne çıkartıyor öyle?
Silikon çıkartıyor.
O ne öyle? Ee, kadın eski haline bak, diğer haline bak.
Çok fazla kötü değil aslında ya.
Bu kız çok güzel gerçekten.
Aynen.
Güzel yani.
Bayıldım ben bu kıza. Bu, burun, o ne? O neydi? Burun mu çıkartıyor?
Burun. Burun çıkardı arkadaşlar.
Burnunun yarısını çıkartıyor orada.
Ha?
Bu neydi ya?
Bu kız erkek mi kız mı? Bu cin gibi.
Oha.
Ay. Arkadaşlar bu ne ya? Ne takıyorlar oraya? İğrençler gerçekten ya. Yüzlerini mahvediyorlar. Bunlar ne çıkacak çok merak ediyorum gerçekten.
Ben de.
Bu da aynı kadın değil mi?
Yok değil bu.
Bu güzel. Değil mi? Ama altından da ne çıkarsa.
Aa, bunda da silikon tabancası çıkıyor arkadaşlar.
Acaba bunun altından ne çıkacak?
Hı.
Yoy. Bu ne?
Burnunu kesiyorlar ya. Ben hala bunu anlayamadım.
Burnunu ne kesiyor? Burnunu kesmiyorlardır ya.
He, burnunu böyle kesiyorlar. Nasıl yani? Üstüne böyle bir şey var, onu çıkartıyorlar sünger gibi.
Gerçekten güzel çıkıyor. Bu güzel.
Bak bundan çok kötü bir şey çıkabilir.
Ama kız güzel. Ama burnu güzel. Arkadaşlar kız güzel ya. Bu ne? He?
Bu ne?
Nasıl? Arkadaşlar ne çıktı oradan? Dur dur.
Yaşlı kadın çıktı içinden.
Bir dakika. Bir dakika, yavaş yavaş yine izleyelim arkadaşlar. Ee,
O gerçek değil arkadaşlar.
İnanamıyorum.
Orada durmuştu. Ben onu fark
gerçek ya.
Bunların hepsi gerçek ama.
ettim.
Yavaş yavaş gerçek zaten.
Yapıp geliyor.
Abla bir geriye alır mısın?
Yok olmaz, gerçekti çünkü. Ben eminim.
Gerçek değil ya.
Gerçekti, gerçekti boşver. Evet. Bu ne? Göz çıkartıyor, lens çıkartıyor. Kaş yok kızda, kaş yok. Kız sende kaş yok, kaş.
<laughs> Cidden ama ya.
En azından bundan fazla kötü bir şey çıkmadı.
Bunda bu çok fena değil.
Aynen. Saçları peruk olması güzel. Evet bu kız güzel ya. Aa, bundan da silikonlar çıktı.
Az yine silikon tabanca. Silikon tabancalar çıkıyor.
Saç da peruk çıktı. He, başka ne çıkartıyor?
Arkadaşlar neden saçları peruk yapıyorlar?
Saçları kötü diye herhalde.
Gözler lens mi? Bence lens.
Lens, lens.
Aa, lens.
Gözler de sahte çıktı. Aa, al. Gözler de sahte. Evet şimdi bir tane daha kadın, kadın geldi. Evet arkadaşlar. Evet bunda da kaş yok. Evet. Tam düşünüyorum.
Bunda kaş biraz var yani. O kadar fena değil yani.
Aynen. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.